Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bugün Samsun'un Yakakent ilçesindeyiz. Buraya gezmeye geldik ve gelmişken de şöyle bir doğayı çekeyim dedim arkadaşlar. Buraların ormanları, şeyleri çok güzel. Şurada taflanlar var arkadaşlar. Bunlar taflan. Burada toplayıp satıyorlar. on iki buçuk lira kilosu. Bunlar boya sanayinde ve alternatif tıpta kullanılıyor. Yine buralarda arkadaşlar dağ çilekleri var. Şöyle burada dağ çileklerinin açılmış çiçek hali var arkadaşlar. Çiçekten şey olmuş. Şu anda daha olmamış ama tabii bunlar tahmini herhalde Haziran'ın sonlarında, Temmuz'larda falan oluyor bu dağ çilekleri. Evet, buralarda. Şunlar yine arkadaşlar dağ çileklerinin bir türü. Onlar hala çiçekte. Daha meyve verdi yok. Çiçek yeni açmış. Ama bunlar tabi meyvelerini vermiş arkadaşlar. Şu karşıda görünen yerler arkadaşlar hep öncelerden tütün tarlalarıydı. Şimdi artık Orman hemen hemen kapatıyor yani. Büyükler gittikten sonra geriden gelen gençler İstanbul'a, İzmir'e, o yana bu yana giderek buraları boş bıraktılar tabii. Sonra buralarda bu hale geldi. Önceden buralarda öküzlerle çift sürerdiler arkadaşlar. Evet, burası Yakakent'in doğa manzarası. Muhteşem. Şu görünenleri bilmiyorum arkadaşlar, bunlar ne olduğunu. Ama buralarda taflan çok var yani. Taflan toplayıp tabii satıyorlar. Aşırı derecede kendiliğinden doğal olarak yetişiyor bunlar. Evet, bu dağ çilekleri hala çiçekte arkadaşlar. Bunlar iki tür dağ çileği işte. Bir şu yeni dağ çilek şey e, çiçekte. Şunlar. Şu altta olan türde artık meyve vermiş. Bunları da inşallah olduğu zaman toplayacağız. Burada arkadaşlar ablam onlar soğan dikmişler. Şuralar böyle soğan dikilmiş. Burası tabii fındık bahçesi. Hasan abim burayı önceden üç sene önce kazıttı. Burası şimdi fındık bahçesi. Fındıkları diktik buralara. Tutmuşlar. İkinci senesi çok güzel de olmuş. Evet, şöyle bu sene içerisini pat patla vurdurdu ve tertemiz oldu. Güzel olacak inşallah.
Şimdi kapıya tökerim. Kapıda gururlar bugün yarın.
Kapıya dökme bir cüne iki cüne sebep.
Evde de gurur değil mi?
Onlar çatıda yazın kurur olurlar.
Tabii. Ha ha evin üstünü.
Çıra gibi zaten
Bir daha ne uğraşacağım?
zaten çam odunu. Oduna bastım, odun ıslak ya gayet.
Aha.
Bunlar bir sefer de çuval alsa götürür.
Onlar bir çuval da götürürüz herhalde.
Aha.
İstersen o sağlamları şey etmeyelim ama ha bu ne alırız? Koydum çuvala. Kalırsa gelir alırım. Ama kesemezsin. Koyur orası sağlam.
Ha?
Sağlam. Ha oradan kes.
Olur herhalde sobaya.
Olur olur. Uzun kesti Fatma abla. Öyle hakkı küçük oldu mu yanmaz.
Çok küçük oldu mu? Tabii sobada güzel.
Ha, ha, o da uzun şey baba. Uf. Ey gibi evden.
Kim?
Fikri'nin oğlu. Erzen astı kendini yukarı ormanlarda.
Niye?
Oh, Meyrem'in kızını aldı ne bileyim. Ya ne derdi vardı kimin diye borcu vardı. Kimin diye harcı vardı ne bileyim.
Ne zaman, yeni mi?
Oldu işte sene. Hasan abi ölmüştü mü? Ölmedi mi? Öldükten sonra mı da bilmiyorum astı da. Ay gibi yalandı. Var ben de doldurayım.
Otur dinlen sen, ben doldur.
Dinlendim demin nefes alamadım. Dinlendim canım. Hadi bir çuval alma.
Almaz mı? Alır bence. Biraz biraz sıkı şeyle doldur çuvalı alır.
Hasan buradadır, ben gelirim ya. Al çatallardan altına şey demedim. Kimisinin şey verdi ya bayağı yer kes.
Gelir bir de alırım zaten da ağır olur. Hadi gitmiş.
Atarık o ebileri.
Ağır olur ağır.
Yok ebilerin yanına atarık kalırsa.
Yok abim burada ben gelirim.
Ora ev uyanınca götürdün ya. Onların yanına atarık oradan ben de gelirim.
Onları bir daha çuvalı mı boşaltayım? Nasıl atacağım?
Hayır şey kalırsa bile omuzumuza götürür atarık. Çuvalı doldur sen. Abi niye boşalttın? Çuvalı boşaltmana hiç gerek yok.
Boşaltacağım. Niye boşaltmayayım? Çuvalım çürür öyle.
Hayır öyle değil burada.
Ha.
Evde boşalt tabii ki. Evde niye çuvalda?
Gerek yok sen durursun. Sen beni dinle, ağır olur, ben gelirim.
Sen doldur doldur.
Tamam doldurdum zaten.
Götüremezsen bırakırım sen götürürsün. <laughs>
Sen ben götürürüm zaten. Ben sana kim verecek ona?
Nasıl sen, sen
Şaşırma. Bir daha şey etmem bak. Hayır. Yok öyle bir şey.
Var var.
Ben gelip alırım. Hayır.
Ben buradan yana boş mu gittim?
Sen töşleri alırsın geri. Serersin ki soğusun ki kökünden ederim. Şeyleri kavuracağız.
Ulan sermemize gerek yok.
Bak bak arkadaş geliyorsun hava.
Soğuk suya dol koyduk mu hemen soğur olar.
Tamam. Bak arkadaş almayacaksın. Sen beni çekiyorsun. Hasan burada ben <coughs> alırım.
Şimdi gidelim, o gelmeden gel alayım ilaç vurmadan. Aa, sen abi küçüğünü sade eline alırsın. Alabilirsin. Alamazsan onu da çuvala koyun, boş ver. Çekeceğim dedim, çekersin. Hem de ağır olmasın hadi. Yeni niye geliyorlar? Bu tut şunu. Onlar da bir sefer alır.
He, hepsi koyulmaz mı?
<clears throat> Olmasa da ağır. <clears throat> Ben gelirim. Abin gelecek buraya.
Ama uyandakiler bir seferde götürebilir misin?
Onları da gelip alır. Yok şimdi değil, şimdi sen beni çekiyorsun. Bak beni şey etme bak.
Doldu mu çuval?
Hiç peşime de getirmem. Sen